Bu videoda temel teorem 1'e çok benzeyen bir teorem ispatlamaya çalışacağım. Eğer izlemediyseniz onu izlemeniz bunu da anlamanızda daha yardımcı olacaktır. Çünkü o biraz daha basit. Bu teorem dönme hareketiyle ilgili. Aslında açının değişim hızıyla ilgili. Hemen teoremi açıklamaya başlayayım, sonra da ispatlamaya çalışacağım. Yine iki tane hareketli matematiksel noktamız olsun. Birisi A noktası, birisi B noktası. Bunlar 3 boyutlu uzayda noktalar. Yani aslında aynı temel teorem 1'deki tanımlar gibi konumlarını ifade eden vektörler var. Mesela A'nın konumunu AX, AY ve AZ bileşenlerinden oluşan bir A vektörü, A konum vektörü ifade ediyor olabilir. Aynı şekilde B'ye de. Ve bunların rastgele yönlerde değişen ya da değişmeyen hızları olabilir. Bu hızlar VA ve VB olarak rastgele yönlerde gösterildi. Ve tabii ki bu hızlar tanım olarak yine temel teorem 1'deki gibi konum vektörlerinin türevi şeklinde tanımlanıyorlar. Temel teorem 1'den farklı olarak burada bir de rastgele doğrultuda seçilmiş bir E ekseni olsun diyorum. Ve bu E eksenini ifade edebilmek için bir tane E ekseni doğrultusunda bir E vektörü alınsın. Ve bu E vektörü ile A vektörü eksi B vektörünün oluşturduğu şu vektör arasında kalan açıya theta E demiş olalım. Pozitif yönlü açıya. Belirtmemişim ama pozitif yönlü olması önemli. Bu teoremde bu theta E açısının, yani rastgele seçilmiş bir eksen ile iki tane noktadan geçen doğrunun arasında kalan açının değişim hızını inceleyeceğiz. Tabii ki burada E ekseni sabit, o yüzden E vektörü de sabit. Fakat A ve B yer değiştirebildiği için bu doğru yer değiştirebiliyor. Ve biz de burada bunun yaptığı açının değişimini merak ediyoruz. Şimdi ispatlamak için yardımcı bir şey tanımlıyorum. Bir VG vektörü tanımlıyorum. Tabii vektörün konumu olmadığı için bunu canımın istediği gibi A konumuna koydum. Buraya A yazmamışım. A'nın konumuna koydum. Ve bu aralarındaki mesafe vektörü olan A vektörü eksi B vektörü vektörünün uzantısına baktım. Bu VG vektörü ile bu uzantının arasındaki açı alfa olsun diyorum. Ve yine alfa pozitif yönlü, yani saat yönünün tersine olacak şekilde. Burada da notta belirtildiği gibi aslında VG VA vektörü eksi VB vektörüdür. Yani aslında bizim bildiğimiz bağıl hız oluyor bu vektör. Ve tabii ki VA ve VB'yi türev olarak tanımladığımız için A konumunun türevi B konumunun türevi olduğundan bu ikisinin farkı da bileşenlerin farkı olacak. dAx bölü dt eksi dBx bölü dt ve aşağıdaki bileşenler de bu şekilde. Tabii ki A eksi B vektörü de bu şekilde ifade edilebilir. Ve bu A eksi B vektörünün uzunluğu, yani aslında A ve B'nin arasındaki mesafe de bu şekilde ifade edilebilir. Şimdi yavaş yavaş ispata doğru geçelim.
Şimdi benim amacım theta e'nin değişim hızını bulmak olduğu için burada theta e ve diğer bilgiler arasında bir ilişki kuracak bir denklem arıyorum. Teta'ya direkt ulaşamadığım için teta'nın kosinüsüne ulaşmayı tercih ettim. Kosinüs theta e'yi en kolay, en iyi şekilde, en rahat şekilde nasıl bulurum diye düşündüğüm zaman da aklıma skaler çarpım geldi. Çünkü iki vektör var burada. Birisi E vektörü, birisi de A eksi B'nin oluşturduğu vektör. Bu iki vektör arasındaki açı theta E olduğu için bu iki vektörün skaler çarpımıyla beraber gelecek olan cos theta E'yi kullanabilirim. Biz skaler çarpımla ilgili ne biliyorduk? Eğer bu iki vektörü skaler çarparsam bu aslında şuna eşittir. E'nin büyüklüğü A eksi B vektörünün büyüklüğü çarpı cos theta E olacak. Yani aralarındaki açının kosinüsü. Burada ben özellikle eğer öyle almasaydım da çok fark etmeyecekti ama E vektörünü birim vektör olarak almıştım. Bu nedenle aslında E'nin büyüklüğü zaten 1'dir. O yüzden bunu yazmaya gerek bile yoktur bu durumda. Burada cos theta E'yi yalnız bırakırsak eğer şöyle bir şey olacaktır. Şöyle bir şey elde edeceğiz. Ve biz skaler çarpımın yine tanımından biliyoruz ki aslında şuradaki çarpım işlemi şu şekilde açılabilir. Şuraya şöyle yazayım. Kosinüs theta E eşittir EX çarpı AX eksi BX ve diğer bileşenleri de bu şekilde yazıyorum. Artı. Bu şu skaler çarpımın açılmış halidir. Şu x bileşenleriyle x'i çarpıyorum. Y bileşeniyle y'yi çarpıyorum. Bu vektörlerin. Z bileşeniyle de z'yi çarpıyorum. Paydada da A vektörü eksi B vektörünün büyüklüğünü biz biliyorduk. Şuydu. Onu da hemen yazıyorum. Şimdi benim aradığım şey theta e'nin değişim hızı. Zamana göre değişimi. Theta e'nin zamana göre değişimini şu şekilde elde edebilirim. Sonuçta theta e zamanın bir fonksiyonu ve ben eğer kosinüs theta e'nin zamana göre türevini alırsam zincir kuralından hem eksi sin theta e gelecektir hem de için türevini almam gerektiği için d theta e bölü dt gelecektir ki ben zaten bunu bulmak istiyorum. O yüzden iki tarafın da türevini alayım diyorum. Zamana göre türevini alacağım. Zaten ex, ey, ez zamana göre değişmiyor. Çünkü e sabit bir vektör. Sadece şunların a ve b ürünlerinin bir de şu sol tarafın türevini alıyorum. Yani ne olacak? Eksi sinüs Theta e çarpı d theta e bölü dt. Bu sol taraf eşittir. Şimdi burada bölme işlemi var. Bölümün türevinde ne yapıyorduk? Önce üst tarafın türevi çarpı aşağı taraf. Eksi aşağı tarafın türevi çarpı üst taraf bölü aşağı tarafın karesi. Şimdi bunu işlem olarak tek tek yazıyorum. Biraz uzun bir işlem. Kendiniz yapabiliyorsanız hızlandırmak isteyebilirsiniz. Şimdi ilk önce yukarı tarafın türevini alıyorum. Ex sabit olduğu gibi kalıyor. Çarpı parantez içinde dax bölü dt eksi dbx bölü dt. Bunun aynısını kalanlar için de yapacağım. Şimdi bu yukarının türevi. Bunu aşağı ile çarpıyorum. Tabii ki aşağı aslında şu ifade neydi? A eksi B vektörünün büyüklüğüydü. Onu şöyle direkt o halde yazayım. A eksi B. Şimdi normalde eksi deyip paydanın türevi çarpı üst tarafı çıkarmam lazımdı. Fakat burada yer kalmadığı için paydanın türevi çarpı üst tarafı aşağı yazıyorum. Üst taraf aslında nedir? Zaten bunu şu skaler çarpımdan açmıştık. O yüzden üst tarafa biz E vektörü çarpı, burası skaler çarpımı olacak. A vektörü eksi B vektörü. Bu B. Silip düzelteyim. Bu skaler çarpım çarpı şu paydadaki ifadenin türevi. Şunu içerideki ifadenin üssü 1 bölü 2'ymiş gibi düşünebilirsiniz. Normal üslü bir fonksiyonun türevini alırken ne yapıyoruz? Öncelikle üssü başa alıyoruz. Yani 1 bölü 2 ile çarpacağım. Üssü başa aldıktan sonra üssü 1 azaltacağız. Yani yine içerideki ifadenin üssü 1 bölü 2 idi. Bu sefer 1 azaltırsanız eksi 1 bölü 2 olur. Eksi 1 bölü 2 demek paydayı almak demek. Yani şu içteki ifadenin 1 bölü 2. kuvvetini paydayı alacağız. Yani aslında şu içteki ifadenin karekökü, yani yine bu ifade. Yani aslında paydada şöyle bir şey var. Yine A eksi B vektörü var. Pay kısmında ise zincir kuralından için türevini alacaktık. Onu yapmadık henüz. Onu da şöyle yazıyorum hemen parantez içinde. İç tarafta ne var? Ax eksi bx'in karesi. Bunu da yine nasıl yapıyoruz zincir kuralından? İçeride bir fonksiyon var. Ax eksi bx. Bunlar zamana bağlı fonksiyonlardır çünkü. Bu fonksiyonun karesi alınmış. Üssü başa alıyorum. 2 çarpı. Üssü bir azaltıyorum. Ax eksi bx çarpı içinde türevini alıyorum yine. Buradan da tabii ki dax bölü dt eksi dbx bölü dt gelir. Şimdi bunu diğer elemanlar için de yapıyorum.
Yine yer kalmadı maalesef. Alt satıra geçiyorum. Parantezi de kapattım. Şimdi bir de payda kısmına, bu bölümün türeviydi. Çok uzun oldu. Geri özet geçiyorum. Öncelikle üstün türevi yaptık. Aşağıyla çarptık. Sonra aşağının türevi yaptık. Bunu da üst tarafla çarptık. Şu skaler çarpım. Şimdi de paydaya şunun karesini eklememiz lazım. Yani aslında A vektörü eksi B vektörünün büyüklüğünün karesini eklememiz lazım. Fakat onu eklemeden hemen önce şu ifadeleri bir düzenleyelim. Çünkü gerçekten çok düzensizler. Şimdi burayı nasıl düzenleriz? Çok karma karışık duruyor. Öncelikle şunu fark etmenizi istiyorum. Yardımcı şeyi alayım. Şimdi E vektörü ve VG vektörünün aynı az önceki şekli düşünün. Nasıldı? E vektörü şöyleydi. VG vektörü böyleydi. Bunları buraya da çizdim. E vektörü bu şekilde. VG vektörü bu şekilde. VG'yi de paralel bir şekilde şu çizgi üzerinde şu E vektörü ile ucu kesişecek şekilde buraya taşıdım. Ne oldu? E vektörü ve VG vektörü arasında aslında theta E artı alfa kadar bir açı var. Bu iki vektörü skaler çarptığınızda yine skaler çarpımının bir özelliğinden E vektörünün büyüklüğü çarpı VG vektörünün büyüklüğü çarpı kosinüs aralarındaki açı yani theta E artı alfa ya eşit olacaktır. Ve kosinüs theta E artı alfayı da şu şekilde trigonometrik toplam fark formüllerinden birazdan açacağız. Bu aklınızda kalsın. Ve yine skaler çarpımın tanımından görürsünüz ki aslında E vektörü çarpı VG vektörü E vektörü çarpı VAG eksi VG vektöründen, çünkü bu VG vektörü şu VAG eksi VG değil VAG eksi VB. Skaler çarpımın tanımından E'nin x bileşeni çarpı VG'nin x bileşeni artı E'nin y bileşeni çarpı V böyle böyle açılmış halde. Ve dikkat ederseniz biz işlem yaparken şurada üstte karşılaştığımız ifade aslında tam olarak E ile VG'nin skaler çarpımıdır. Yani şu ifadenin tamamı. Aynı zamanda şuraya da dikkat edin. Bunu bir kağıda yazmadım ama TT1 temel teorem 1 videosunda bunun aynısını yapmıştık aslında. Burada da A vektörü eksi B vektörünün tanımını hatırlayın. O ile VG'nin bileşenleri arasında bir skaler çarpım var. Şurada tanımlar. Gördüğünüz üzere Şu iki vektörün aslında skaler çarpımının tanımı var burada. İki parantezine alırsanız bunun x bileşeni çarpı bunun x bileşeni artı bunun y bileşeni çarpı bunun y bileşeni artı bunun z bileşeni çarpı bunun z bileşeni. Yani aslında bunu da iki parantezinde bu ikisinin, yani a vektörü eksi b vektörü çarpı VG'nin skaler çarpımı olarak yazabilirim. Şimdi bu söylediklerimi kağıda geçiriyorum. Şu sol taraftaki eşitliği unutmayın. Eksi sinüs theta e çarpı d theta e bölü dt eşittir. Neydi bu? E skaler çarpım VG idi. Tabii ki bununla da A vektörü eksi B vektörünü çarpmıştık. Onu da gözden kaçırmayın. Şimdi de eksi diyorum. Şurada E vektörü ile A eksi B'nin skaler çarpımı var. Çarpı şuradaki 1 bölü 2 ile şuradaki iki parantezine alma işlemi birbirini götürüyor. Payda da A eksi B var. A eksi B'nin büyüklüğü var. Bir de çarpı, şurayı bir paranteze almam lazım. Çarpı neydi bu da? A eksi B vektörü ile VG'nin skaler çarpımıydı. Yani şöyle bir eşitliği elde etmiş olduk. Şimdi bu eşitliği aklımızda tutarak işlemlere devam ediyorum. Şimdi sol tarafta hala eksi sin theta e çarpı d theta e bölü dt bulunuyor. Sağ tarafta ise şu ikisinin skaler çarpımını, pardon bu arada tüm bu ifadeyi şu bölümün türevinde unutmayalım dedik ama unuttuk yine. Şu paydanın karesini alıyorduk. O yüzden paydanın karesine bölmem lazım. Yani şu ifadenin, yani a eksi b'nin büyüklüğünün karesine bölüyorum. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Şu skaler çarpımın aslında değeri nedir? E vektörü ile VG vektörü arasında kalan açının kosinüsüyle bunların büyüklüklerini çarpacağım. Şu kağıttan hatırlarsanız aslında bu geliyordu. Burada da E vektörünün büyüklüğü 1 olduğu için direkt yerine VG'nin büyüklüğü çarpı kosinüs theta E artı alfa yazıyorum. Bunu da A eksi B'nin büyüklüğüyle çarpıyorum.
Şimdi buradan neyi çıkaracağım? E vektörü çarpı A eksi B vektörünün skaler çarpımı var. Yine E'nin büyüklüğü zaten 1 olduğu için onu yazmıyorum. A eksi B vektörünün büyüklüğü çarpı E ve A eksi B arasında kalan açı. Zaten E vektörü ve A eksi B vektörü arasında kalan açı theta E idi. O yüzden cos theta E çarpı bu sefer de A eksi B vektörü ile VG vektörü arasında kalan açı. Ben o açıya da ne demiştim? A eksi B vektörü ile şu doğrultu ile VG vektörü arasında kalan açı alfa. O zaman cos alfa ile çarpacağım. Cos alfa ile neyi çarpıyorum? VG'nin büyüklüğü çarpı A eksi B'nin büyüklüğü. Payda kısmında da A eksi B vardı zaten. Evet, çok az kaldı. Şimdi sadece sadeleştirmeleri yapıyorum. Tabi yine paydadaki bölü A eksi B'nin büyüklüğünün karesini unutmamamız lazım. Vektörü unutmuşum. Şu ikisini sadeleştiriyorum. Bunlar sadeleştikten sonra pay kısmına odaklanın. Göreceksiniz ki VG'nin büyüklüğü ve A eksi B'nin büyüklüğü ortak. Şurası ve şununla şu. O paranteze alırsam burada cos theta e artı alfadan cos theta e çarpı cos alfayı çıkaracağım. Yine yazıyorum buraya baştan. Sinüs theta e çarpı d theta e bölü dt eşittir VG'nin büyüklüğü çarpı A eksi B'nin büyüklüğü çarpı, bu sefer paranteze almıştım, Cos theta e artı alfa yerine aynı burada olduğu gibi toplam fark formüllerinden cos theta e çarpı cos alfa eksi sin theta e çarpı sin alfa yazıyorum. Bunu yazarsam da şu ifadeden şunu çıkarıyorduk ortak paranteze aldığımız için. Cos theta e çarpı cos alfayı çıkardığımız zaman gördüğünüz gibi parantez içinde sadece şurası kalacaktır. O halde bunu yazıyorum. Sin theta e, tabi eksi var başında, çarpı sin alfa. Ve payda kısmında da a eksi b'nin büyüklüğünün karesi var.
Evet. Şimdi eksiler iki tarafta, bunlar birbirini götürüyorlar. Sin theta e'ler iki tarafta çarpım halinde. Bunlar da birbirlerini götürüyorlar. Ve payda kısmındaki kareden bir tanesi pay kısmındaki a eksi b'nin büyüklüğünü götürüyor. Yani elimizde ne kalmış oluyor? D theta bölü d theta e bölü dt VG'nin büyüklüğü çarpı sinüs alfa bölü a eksi b'nin büyüklüğü. Temel teoremimiz burada bitmiş oldu aslına bakarsanız. İspatlamaya çalıştığım teorem buydu. D theta e bölü dt'nin buna eşit olduğu. Bu ne ifade ediyor? Hemen bir bakalım. Teoremin sonucunu da birazcık anlattıktan sonra bitireceğim. Şimdi gördüğünüz gibi amaç neydi? Rastgele bir eksen ile A ve B hareketli noktalarının doğrultusu arasında kalan açı theta e'nin değişim hızını, yani aslında bir tür açısal hızı bulmakta amacımız. Ve bu açısal hız ne çıktı? Aynı temel teorem 1'deki gibi çok içgüdüsel duran fakat yine matematiğin güzelliğinden, vektör analizinden gelen bir sonuç çıktı aslında karşımıza. Şuradaki VG'ye bakın. Bu VG'nin büyüklüğünü sinüs alfa ile çarparsanız aslında oluşan şey bu VG'nin şu vektöre, şu doğrultuya, A eksi B vektörünün doğrultusuna dik olan bileşenini bulmaktır. Şurası VG çarpı sinüs alfa. VG çarpı sinüs alfayı ise şuradaki uzunluğa bölerseniz, A eksi B'nin büyüklüğüne bölerseniz aslında sanki şuraya dikkat edin. Teğetsel hızın teğet bileşeninin yarıçapa bölünmüş hali gibi bir sonuç çıkıyor bu açısal hız. D theta E bölü dt. Çok genel olduğu için, çok genel halini ispatladığım için belki alakasını görmekte zorlanabilirsiniz ama aslında dönme hareketinde çok fazla farkında olmadan da olsa kullanacağımız bir teorem. Bu şekilde ispatlamış olduk.